Hep söylediğimiz belirli temel ilkelerimiz var. İnşallah diyoruz biz kazandığımızda 31 Mart akşamı ve 1 Nisan sabahı Sakarya Büyükşehir Belediyesi, yani liyakatin esas alındığı, bunu samimiyetle ifade ediyorum. Çünkü hem siyasi geleneğimizde hem de yani ailemizin bu kodlarında da var. Liyakatin esas alındığı, görev verilirken kişinin kimliğine bakılmadığı, şehri yönetirken toplumun bütün paydaşlarıyla birlikte yönetilmeye çalışıldığı, yani katılımcı, ortak, her fikre saygı duyan, odalardan tutun da gazetecilere kadar, mahalle temsilcilerinden, muhtarlardan tutun da herkese kadar istişareyle bir yönetimin olduğu, israfın azami düzeyde azaltıldığı, israfın tamamen kaldırıldığı, yani hiçbir noktada israf edilmemesi için çok gayret sarf edildiği, detayları tabii ki var. Konuşursak bir iki başlıkta notları da aldık, konular açılır. Bir yöneticilik hayal ediyoruz. Yani ben kendi ticari hayatımda da, dünyaya bakışımda da, ev hayatımda da uygulamaya çalıştığım prensipleri bir belediyecilikte de aynı şeylerin uygulanması gerektiğini düşünüyorum. Yani sözde başka söyleyip yaşayışta başka olan insanlardan olmamak gerekir. Böyle bir belediyecilik hayaliyle, böyle bir yönetim hayaliyle yola çıktık. Sakarya'ya en fazla gelen şikayetlerin başında şu son dönemde ulaşım geliyor. Yani gerek bu ferdi olarak ulaşım, belirli noktalara erişememe veyahut da araç bulamama veyahut da trafik olarak yoğunluk belirli bölgelerde oralardaki trafik yoğunluğundan şikayet var. Bu ulaşımla bağdaştıracak olursak bazı bölgelerde de otopark sorunları bizim önümüze geliyor. Bunlara dair sorunlar var. Bir ikinci konu da son dönemde çok dillendirildi. Belki de siyasilerimizin de gündeme getirmesiyle oldu. Su maliyetleri çok fazla bu son dönemde önümüze çıkıyor. Yani su faturalarının elektrik faturalarına neredeyse yaklaşması, bu maliyetin yüksekliği önümüze geliyor. Vatandaş biraz da siyasetçi yüksek perdeden neyi dillendirirse onu sahada konuşmaya başlıyor. Ama vatandaşın belki de çok farkında olmadığı ama bunu olay olduğu zaman aklına geldiği. Mesela 6 Şubat'a kadar kimse belki de Sakarya'da bir deprem durumundan haberdar değildi. Vardı ama önemsemiyordu. Ama 6 Şubat olduğunda yani 4 katlı 5 kattaki evlerin kiraları düştü. İnsanlar oraları terk etmek istedi. Dolayısıyla belki de vatandaşa sorduğunuz zaman ortaya çıkan en önemli sorunların başında da deprem geliyor. Benim şu an Sakarya özelinde 5 tane ilk başlık olarak belirledik. Bunların birincisi deprem, ulaşım, su, sokak hayvanları ve mülteciler problemleri. Yani mültecilerle ilgili problem dediğimiz zaman bu insanların işte konu başlıkları olarak altta belirledik. Gerekirse detaylarını konuşuruz. Bizim gördüğümüz bunlar. Bu bahsettiğiniz Cevat Bey dışında da işte Ersin Bey'in çok güzel eserleri var. Mesela Ramiz Bey bir sene millet bir dönem yaptı ama o deprem boyuncaki katkıları bence unutulmaz. Nevzat Bey'in çok büyük katkıları var. Hasan Ali Bey bütün köylerde eser bırakmış.
Ben bu insanların bu katkılarının tabii kolay değil. Yani bir döneme mahsus bir şey değil. Siz o 96-97 yılındaki bir yıllık iktidarda o yolları görüyorsunuz ama 70'lerden başlayan Cevat Bey'in burada Sakarya'da bir serüveni var. Biz belki de bu serüvenin en başındayız. Yani bu serüveni tamamlamak ve neticesinde bunları ortaya koymuşlar. Çok gayretle, çalışkanlıkla, siyasi iktidarın getirdiği destekle. Biz Büyükşehir Belediye Başkanı olduğumuzda kendi adımıza hani şu projeyi koyarıp eser olarak büyük projelerle konuşmak değil bizim hedefimiz. Bizim her şeyden önce Sakarya'nın var olan bazı kronikleşmiş sorunlarını ilk önce gidermek üzerine yola çıkıyoruz. Ve belki de bugün birçok insanın dillendiremediği, daha şeffaf, denetlenebilir, israf etmeyen, herkesin belediyede kendine bir çalışma imkanı bulduğu, sadece belirli siyasi partilerin kadrolarının istihdam edilmediği, herkesin istihdam edildiği, edilebileceği, haddinden fazla insanı sadece istihdam etmek için değil, sadece ihtiyaç olan insanları alıp çalıştırmak için. Yani insanların vergilerinin, siz vergi veriyorsunuz belediyeye, ben de vergi veriyorum. Bu belediyenin vergilerinin en iyi şekilde kullanıldığı, hizmetleri düzgün bir şekilde yerine getirip eksiksiz, kusursuz, şeffaf, düzgün bir belediyeciliktir ilk hayalimiz. Projeler tabii ki gerçekleşti, kronikleşmiş. Bunun üzerine ekiplerimiz çalışıyor. Neler yapılmalı? Ufak detaylar var. Mesela bugün Yenikent, Karaman, Camili o bölgeyle şehrin arasını birleştirecek düz bir nokta var. Buranın birbirine bir raylı sistemle bağlanması önemli bir proje. Şehir merkezindeki bu atıl yapı stoğunun, eski yapı stoğunun revize edilmesi çok önemli bir proje. Ama tekrar söylüyorum, böyle flash bir şey benden duymak isterseniz çok fazla olmayacak. Genelde söylemlerimiz bu şekilde olmuş olacak. Bir defa tam anlamıyla detaylı bir yapı analizi yapılması gerekir. İlk. Yani ne demek bu? Arkadaş, kimisine göre 4000, kimisine göre 7000 bu şehirde deprem öncesi ve riskli bina var. Bu binaların risk seviyesi nedir? Ya bu çok bence zor değil. Bu 5 yıl önce niyet edilse bugüne yapılmış ve bitmiş olurdu. Karot alınacak, numune alınacak, demirleri kontrol edilecek ve bir kategorilendirecek. Birinci sınıf riskli. Mesela ben bunu sorduğumda yapıldı diyorlar ama siz bir deprem öncesi binada oturan var mı aranızda?
Var.
Var. Var mı böyle bir çalışma?
Yok. Yani bizim ESAN'a başvurmamız gerektiğini söylüyorlar.
Yok. Ama böyle bir şey olmaz.
Sadece mülkiyeti olan kişilerin.
Yani eğer siz bunu Malik'in inisiyatifine bırakırsanız Malik bu noktada adım atmaz. Çünkü Malik oranın yıkılacağı korkusu olur, evimden edileceğim korkusu olur. Burada kamu iradesi gerekli. Her birinden gidilecek teker teker bir sürü belediye personeli var arkadaş. Çıkartalım bunları dışarı yani. Ofislerde oturmalarına gerek yok. Çıksınlar dışarı. Özel sektörden gerekirse kısmi olarak hizmet alınsın. Kategorilendirilmesi lazım.
Birinci acil, ikinci acil ne derseniz adına, risk seviyesine göre. Sonra en acil olanlarda kamu marifetiyle yıkılabilir. İlla bunu müteahhiti getireceğim. Çok kolay. Bunun da çözümleri var. Yani eğer hukuki bir engel olmadıktan sonra o kişileri bir yerlere nakletmeye ikna edilip gerekirse kira maliyetleri belediyenin cebinden karşılanır. Ya özür dilerim, o kadar çok israf var ki. Yani ne olacak şu şehirdeki 400 tane acil yıkılacak binadaki kiracıları bir yere nakletmenin maliyetinden yani. Nakledilir, kira maliyetleri gerekirse karşılanır. O binalar belediye marifetiyle yıkılabilir. Gerekirse kamu, özel sektörden de destek alınır. Bence ilk yapılması gereken bu analizin yapılıp onlara hızlı bir şekilde müdahale edilmesi. Ama veri yok. Yani bakıyoruz ya bu sağlam ya da değil. Eğer iyi bir şekilde makyajlandıysa hepimize sağlam geliyor. Dolayısıyla ilk önce yapılması gereken analiz. Benim doğru bulduğum bir tespit, Ticaret ve Sanayi Odası'nın tespiti bu. Benim de doğru bulduğum parsel başında dönüşümün çok doğru olmadığı kanaatindeyim. Bence alan bazında bir dönüşüm gerçekleştirme. Çünkü parsel başında yaptığınız zaman çok fazla insanı karşı karşıya gelmeniz lazım. Daha geniş bir kitle. Ama alan bazında yaptığınız zaman herkesi memnun edecek projeler çıkarabilirsiniz. Daha doğru, bir de alan bazında yaptığınız zaman şehir daha doğru planlanabilmiş olur. Bir fikrim budur. Bir de depremle ilgili gördüğüm en önemli husus, kent merkezinde deprem anında toplanma alanları yok. Yani çok dar bir kent merkezine sıkışıyor. Serdivan bu anlamda biraz daha şanslı, sonradan imar edildiği için. Şehir merkezinde depreme dair toplanma alanları ve insanların da deprem anında istifade edecekleri, gerekirse bir zaman bunu çok iyi yaptı AFAD. Ama bu denetlenip ve sürdürülebilir hale gelmediği için maalesef şu an, yani ben Sakarya'da şehir merkezinde gezen dolaşan da bir insan olarak hem yaya hem bisikletle ben görmüyorum. Sizler belki görüyorsunuzdur. Benim eksikliğimse siz bana söyleyin. Deprem anında toplanma alanları ve insanların ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri konteynerler, acil ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri. Tarımla ilgili iş yarım kalmasın. Dün evvelsi gün İnşaat Mühendisleri Odası'nda da özellikle belirttim. Yusuf Bey bu dediğiniz yanlış dedi. Böyle bir şey yapılmıyor dedi. Kanun çıktı dedi. Sakarya'da biz hiçbir şekilde yapmıyoruz dedi. Ben dedim ki birinci sınıf mutlak tarım arazileri imara açılmamalı dedim. Bakın biz yani artık dedim nasıl çözersiniz bunu? Yatay mimariye katılıyorum. Çünkü siz yüksek bina yaptığınız zaman yanal yükü artırıyorsunuz. Yani risk fazlalaşıyor. Tamam, Japonya bunu yapıyor ama bizdeki Japonya'daki kadar ilim var mı? Denetim var mı? Emin değilim. O olmadığı için ben bu riski artırmayayım. Çünkü Kahramanmaraş depremi şunu da gösterdi. Yani olay mühendisler sadece biz bildiğimiz gibi değilmiş iş. En iyi statiği, en iyi mukavemeti uygulayarak binayı istediğim kadar yüksek yapabilirim. Olmayabiliyor her zaman. Dolayısıyla kat sayısının az olması doğru. Kat sayısının az olması bize ne getiriyor? Yatay büyümeyi getiriyor değil mi? Ya tarım arazisine gitmek zorunda değiliz ki. Biz Zemini güçlü olan Maltepe, Beşköprü, Serdivan, Korucuk gibi yerleri ayrıcalıklandırabiliriz. Oralarda dönüşümü hızlandırırız. 3 katta orada oturana 5 kat verebiliriz zemini sağlam yerlerde. Ama biz ovayı boşaltmak zorundayız. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor. Biz diyor dağları arza çiviler olarak çaktık diyor. Dağları arza, yani yeryüzüne çiviler olarak çaktık diyor. Ovalarda yayılmayın, dağlara gidin diye diyor. Ama biz maalesef en verimli tarım arazilerimizi hem kısmen sanayiye bazen de kısmen de maalesef konutlara heba ediyoruz. Bunu yapmamamız gerekir. Bu önde de tedbir almamız gerekir hepimizin idareci olarak. Ben mültecilerle ilgili en önemli gördüğüm iki tane husus var müdahale edilmesi gereken. Bunların birincisi hem ticari hayatta hem hizmet sektöründe onlara hem mali açıdan hem diğer açılardan avantaj sağlayan ama bizim şehrimizin kendi esnafı açısından dezavantaja dönülen ayrıcalıklı durumun ortadan kaldırılması lazım. Artık bu belirli bir süre geçmiş. Burada teşekkül etmişler. Ya bizim bu insanların vatandaşımızdan daha ayrıcalıklı hale getiremeyiz. Bu net. Yani ticaret de yapıyorsa bizim esnafımız hangi şartlara tabiyse o hale gelecek. Yani belediye benim dükkanıma geldiği zaman işte 10 üzerinden 8'lik bir denetim gerçekleştirip ona 2'lik bir denetim yapmayacak. Yani benim restoranım nasıl değerlendiriliyorsa onun lavaş ürettiği yerde öyle denetlenmesi lazım. Bu bir. Hizmet sektöründe de ayrıcalık olmaması lazım. Yani hizmet sektöründeki ayrıcalık da başka şeyler doğuruyor. Yani bizim kayıtlı personelimize yüksek maliyetle istihdam etmek zorunda kaldığı için işverenler kayıt dışı başka istihdamlara yönelebiliyor. Bunun da önüne geçilmesi lazım. İkinci en önemli husus da gettolaşmanın engellenmesi lazım. Yani ben Sakarya, benim Yenigün Mahallesi'nde evim. Ben sürekli olarak çarşıya çok yürürüm. Ve yürürken de bazen işte bizim Saadet Partisi'nin arka sokaklarından gelirim aralardan. Bisikletle bazen oralar daha sakin olduğu için ana yoldan çok fazla gitmem gelirim. Oralar artık böyle bir komün haline geliyor. Bu doğru bir şey değil. Ya bunu belediye marifetiyle yapılır mı? Yapılır. Arkadaşım sen ikamet mi alacaksın? Buralara mı oturacaksın? Burada kusura bakma ben size ya bu belediye marifetiyle yapılır da bunu göç idaresini de oturtursun masaya, emniyeti de oturtursun masaya, valilik de gelir hep beraber bir dakika burayı bir dağıtmamız lazım. Bu doğru bir şey değil. Yani bir bölgeye giriyorsunuz, şimdi siz yurt dışını görmüşsünüzdür. Yani New York'a bir gidiyorsunuz, Çinlilerin bölgesi var, giremiyorsunuz yani. Bu bir belli bir aşamadan sonra yani o insanlara herhangi bir şekilde bir şey söylemiyorum ama bizim insanımız da oraya girdiği zaman rahat hissetmeyecek. O insanlar da başka yere gittiği zaman rahat hissetmeyecek. Engellilerle ilgili O kadar belki radikal gelecek. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bunu samimiyetle söylüyorum yani.
Ya bir engellenmesi olarak bunu sormak
Cenab-ı Hak yardımcımız olsun, yardımcınız olsun her şeyden önce. Samimiyetle şunu yapmak istiyorum. Belediyenin yolla ilgilenen, yolu yapan, kotunu ayarlayan ilgili müdürü, daire başkanı kimse tekerlekli sandalyeye oturtturacağım. Ben de oturacağım gerekirse. Belediye sokaklarını gerekirse tekerlekli sandalyelerle ben o adama gezdirmem lazım. Kendimin de gezmesi lazım. Bakın bunu samimiyetle söylüyorum. Ben bisikleti çok severim. Siz bisikletle gezmeden bisikletli adamın ne çektiğini bilemezsiniz. Ben bunu biliyorum çünkü. Şu an ben söylesem kaldırımlarda arabalar var. Abi kaldırımlar, yola inemiyorum. Zaten bisiklete saygı, hani bisiklet kenti olduk ama daha o saygı henüz daha oturmadı. Ama yola inemiyorum, arabadan korkuyorum. Kaldırımda araba park etmiş. Esnafların bütün tezgahları kaldırımlarda. Eskiden bizim bir zabıtamız olurdu. Ben 97'den beri ticaretin içerisindeyim. Kaldırımlara çıktığımız zaman çıkartmazdı kesinlikle Sakarya Caddesi'ni. Ya şimdi kaldırımları bırakın esnaf çıkartmasını, kapatıyor. Yani ön tarafını. Ya bu benim bir tek beni mi rahatsız ediyor yani? Ama ben hani çok güzel söyledi Fehmi abi. %20'lik, %10'luk bir kafeterya sahibinin, müteahhitin geliri için şehrin %80'inin yaşama alanlarını daraltamam yani? Bu bana içime sinmeyen bir şey uygulayamam da. İsterse babamın oğlu olsun. Yerinde görecek. Müteahhit o işi yaparken gidip yerinde denetleyecek. Bir sürü yeni yapılmış kaldırımlara bakıyorum ben. 4 santim kot farkı var. Ya nasıl inecek abi buradan? İnse nasıl çıkacak yani tekerlekli sandalyeyle? Sonra nasıl gidecek bu yolların üzerinde? Zabıtaya söyleyeceksin. Kaldır kardeşim içeri. 80 metrekare dükkan tutuyorsunuz. 120 metrekarelik dükkanda iş yapıyorsunuz. Böyle bir şey olabilir mi yani? Şu an en büyük sıkıntı ne biliyor musunuz? Tarımsal sulama adıyla elektrik ve su aboneliği alıyorlar. Bir tane konteyner koyuyorlar. Tarlaların ortasına hemen hızlı bir şekilde inşaat yapmaya başlıyorlar. Yani o konteyneri çeviriyorlar. Bunun adı bungalov oluyor, bilmem ne oluyor, şu oluyor, bu oluyor. Ya bu da denetimden geçer. Bakınız, yönetimde iki temel ilke vardır. Bunların birincisi planlamadır, en sonuncusu da denetlemedir. Koordinasyon, yönerge, planlama, yönetim dersi almış olan herkes bilir. Ama siz denetlemediğiniz hiçbir işi yönetemezsiniz. Ya belediyenin, kamunun elindeki iradeden daha güçlü bir irade yok ki. Niye biz gidip kaldıramıyoruz? 5 sene boyunca doğruyu yaparım, 5 sene sonra seçilmem hiç önemli değil. İsterse oy vermesin millet. Ben 5 sene doğruyu yaparım ama. Sonra ondan sonra 25 sene insanlar dua eder bize onu yaptığımız için.